İyi günler, iyi haftalar değerli izleyiciler. 2023 yılının ilk haftası, ilk pazartesindeyiz. Dünkü sohbette söylediğimle gene başlamak istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılına başladık artık. O da onun ilk haftası. Cumhuriyete yakışır, Atatürk devrimlerine yakışır, yaraşır bir yıl geçirmemiz umuduyla diyorum. Evet, şimdi seçim yılı tabii. Seçim yılı için çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Ama şunu fark ediyorum. Israrla belki anlatıyorum ama sizlerin de mutlaka bunu görmeniz ve ona göre herkesin tedbir alması ve elinden geldiği kadar da eğer benim gibi düşünüyorsa tabii elinden geldiği kadar katkıda bulunması gerekiyor. Nedir? Bu seçimler çok önemli. Çünkü çok açık söyleyeyim. Hani daha önceki belki hep söyleniyordu. İşte bu seçimlerde giderse şu olur bu olur. Hayır, aynı şey değil. Neden? Hani 2002, 2007, 2010, 2015'te yapılan seçimlerde hep parlamenter sistem vardı ve ona göre bir çare bulmak, arada müdahale edebilmek, yani sakın şey gibi algılamayın, hani askeri müdahale falan değil. Yani arada demokratik müdahale edebilmek, partilerin ortaklığının bozulup başkalarıyla kurması falan, bunlar olanaklı idi. Ancak 2018 seçimlerinden itibaren artık sistem tamamen değişti. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan ucube bir sisteme geçtik ve işte parlamentoymuş, yargıymış, efendim bir şeymiş, bir güvenlikmiş, orduymuş, bunların hepsi kalktı. Sadece bir tek kişiye bağlandı. O bir tek kişi ne derse o oluyor. Yani bir tür padişahlık gibi, şeyhlik, krallık gibi bir şey. Ama her şeye rağmen ülkede bir muhalefet var. Muhalefete işte gene de her şeye rağmen diyeceğim, yayınlar yapılabiliyor. Bazı talepler, bazı görüşler yüksek sesle dile getirilebiliyor. Ancak bu seçimin de tekrar aynı ucube sistemin devamı şeklinde olması ve yine aynı zihniyetin kazanması halinde artık onu beklemeyin. Yani artık muhalefet olacakmış, gazetelerde olacakmış, birileri çıkacak, konuşacak, işte hakkını arayacak falan. Bunlar tamamen biter. Türkiye Azerbaycan'dan, Suriye'den, Irak'tan, Mısır'dan falan farklı bir ülke olmaz. Çünkü bir seçim daha kazanılırsa o kadar güç katmerlenecek ki gayet rahatlıkla ve hiçbir şeyden çekinmeden ne kadar muhalif varsa, ne kadar karşı çıkan varsa, ne kadar eleştiren varsa ve hatta ne kadar beğenmedi, kaşının üstünde gözüm var dediği ya da gözünün üstünde kaşım var dediği herkesi anında silebilecek bir güce kavuşuyor. Onun için bu seçimler önemli. Şimdi bu seçimler tabii aynı şekilde iktidar ve iktidar yanlılarıyla yalakaları için de tabii çok önemli. Niye? Çünkü onlar da kendilerini artık o kadar kaptırdılar ki bir seçim kaybı halinde onların da yok olma, bir daha varlık gösterememe endişesi ve korkusu içinde oldukları kesin. Şimdi bu nedenle çok ciddi bir şekilde algı oluşturmaya çalışıyorlar. Bu ben size biraz anlatmıştım, hafta sonu sohbetlerinde de söyledim, dinleyenler biliyorlar zaten. Anketler üzerinden bir operasyon yapmaya çalışacaklar. Ben gene söylüyorum, ayın 20'si 25'ine kadar beklerim. Çünkü o tarihe kadar Erdoğan'ın bu son yaptığı, yok EYT'ydi, doğalgazdı, işte öğrencilerin borçlarını silmekti, işte asgari ücrete zamdı, memura zamdı, emekliye zamdı falan gibi son derece popülistçe de yaklaştıkları etkinliklerin, propagandaların sonunu göreceğiz. Nasıl yansıdığını. Onu bekliyorlar fakat şimdi o anketleri anladığım kadarıyla biraz zorlamak için şimdiden başlayan bir anket çarpıtmaları var. Birkaç şeyden girmek istiyorum. Önce kendi gazetemden ve köşemden. Oradan gidersek konuları biraz daha rahat anlatabileceğim ben de. Şimdi benim sayfada iki ana konuşacağım bugün. Bir de bir hayvanlarla ilgili bir şey var. Bunlardan birincisi bu anketler. Önce onu bitirelim, sonra bu Ülkü Ocakları Başkanı'nın öldürülmesi var. Korkunç bir olay tabii. Ama anket bakın şu. Birinci şeyim bu. Şimdi Optimar diye bir şirkete, Optimar saraya çok yakın. Şimdi şunu yapamıyorlar anladığım kadarıyla. Yani AKP'nin oyu işte efendim %45, Tayyip Erdoğan'ın %48 ama işte ikinci tur ya da birinci turda biz bunu hallederiz. Oraya gidemiyorlar. Başka bir numara yapıyorlar. Ne yapıyorlar bakın biliyor musunuz şimdi? Ve bunu işte saray medyasındaki yalakalar da böyle manşetlere çıkarıyorlar. Efendim diyor ki dün şaşırarak baktım. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasındaki fark açılıyor. Fark giderek açılıyor. Cumhur İttifakı'yla Millet İttifakı arasındaki fark giderek açılıyor. Fark %30'a dayandı diye. Lan nasıl olur diye bakıyorum. Nedir bu %30? Bakın şimdi ne yapıyorlar? Şimdi şöyle yapıyor Optimar. Diyor ki adayları yarıştıralım. Nasıl yarıştıralım? Kim var aday? Koyuyorlar. Erdoğan aday diyor. Sonra diyor kim aday? Kılıçdaroğlu aday diyor. İmamoğlu aday diyor. Mansur Yavaş aday diyor. Ve Meral Akşener aday diyor. Haydi diyorlar, halka soruyorlar hangisine oy veriyorsun? Şimdi tabii AKP'li olan AKP'ye veriyor. Kim var? Tayyip Erdoğan, başka aday yok. Fakat muhalefette olanlar, CHP'lisi, İYİ Partilisi, efendim işte Devalısı, Saadetlisi, Geleceklisi, Memleketlisi, kim varsa onlara da sorduğu zaman tabii bakıyor. Kime oy verirsin de Tayyip Erdoğan, ona vermiyorum diyor. Burada bakıyor kimi Kılıçdaroğlu diyor, kimi Mansur Yavaş diyor, kimi İmamoğlu diyor, kimi Meral Akşener diyor. İşte diyor, hatta başka isimler belki söylüyorlar. Şimdi buradan alıyor, diyor ki Erdoğan'a diyor 43.7, Ama diyor en yakın rakibi 12, 30 puan fark atıyor diyor. Ve Allah'tan korkun be. Ya bu kadar mı salak yerine konur insanlar? Şimdi burada 5 tane aday yarıştırıp bir tanesi AKP'li, diğeri muhalif isimler. Muhalif isimler doğal olarak herkes kime oy veriyorsa veriyor. Güzel kardeşim, peki bunları topladığın zaman ne çıkıyor? 48 çıkıyor. Sen kaçtasın? 43. 5 puan zaten fark var. Şimdi muhalefette olanlar ortaya tek aday konulduğu zaman gidip başkalarına gene vermeyecek ki. O adaya verecekler. Ama ne yapıyor? Hayır, onları bölüyor, fark açılıyor diyor ondan sonra. Ya ve aklımızla mı alay ediyorlar? Hayır. Aklımızla da alay etmiyorlar, salaklık da yapmıyorlar. Algı oluşturmaya çalışıyorlar. Erdoğan yükseliyor, muhalefet de farkı açıyor. Önemli değil, insanlar bu farka falan bakmıyorlar. Şimdi şeyi gene koyalım, tekrar benim köşeye döneceğiz ama bugün Hürriyet'te Abdülkadir Selvi, yahu o da aklımızla oynayarak bakın, şimdi aynı algı burada da devam ediyor. Şimdi o da oradan kaynaklanmış fakat o da başka türlü gidiyor. Şimdi bakın, diyor ki bu pazar Optivar'ı biraz daha açmış o. Bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların %49.9'u Erdoğan. %15,7'lik oranla Kılıçdaroğlu ikinci sırada alıyor. Burada daha farklı rakamlar. Bu da herhalde başka birinin şeyini yapmış. Evet, bu da şey Areda Survey. Ömer Çaha, Profesör Doktor, onu yap. Şimdi bakın sorular çok enteresan soruluyor. Bu pazar seçimi, Cumhurbaşkanı seçimi olsa hangi adaya oy verirsiniz? Erdoğan 49.9 zaten bitmiş. Birinci turda bitmiş. 49.9 tahmin. Eksi artı 1 dediğin zaman zaten geçiyor. Efendim %15'de Kılıçdaroğlu ikinci. %15.3'te Mansur Yavaş üçüncü. 10'la Selahattin Demirtaş, Ekrem İmamoğlu 4.5, 2.10'da 4'te Meral Akşener. Topladığın zaman 51.1 ediyor. 50.1 ediyor. Mesela onu hiç söylemiyor. <coughs> Ondan sonra diyor ki bu yaza seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Ne demekse bu yaza seçim olsa. Ankete katılanların %34.9'u AKP, yani 40 deyin ona. CHP 23, İYİ Parti 11, efendim HDP %10.7 ama MHP 9.6. Zaten AKP ile topladığın zaman 50. Şimdi bu bakın size söylediğim, hep söylüyorum ya, şişirmeler başlayacak. Şimdi şişirin bakalım. Nereye kadar şişireceksiniz? Ama ben yine de temkinliyim. Diyorum ki Gerçek anket şirketlerini, bunlar dandikler. İşte üfür gitsin Tayyip Bey, efendim çok güzel bir anket yaptık. Ha, Tayyip Erdoğan bunlara inanmaz ama destekler. Niye? Çünkü algı yaratıyor. Özellikle daha az eğitimli, daha yoksul, daha kendi böyle hani ne olup bittiğini bilmeyen kesimlerde çok ciddi algı yaratıyor bu ya. Aa diyor Tayyip Erdoğan gene kazanıyormuş. Aman aman abi o zaman oraya verelim. Şimdi bakın. Geliyor burada bir işte şimdi burada aslında Tayyip Erdoğan'a hizmet edelim derken işte bu Abdülkadir Selviler filan aslında gerçeği ortaya koyuyorlar farkında olmadan. Bakın diyor ki muhalefetin sorunu. Muhalefet seçimi kazanmak istiyorsa bak bir de böyle tarafsızmış gibi istiyorsa bu verilerin önemli olduğuna inandığım için paylaşıyorum diyor. Yani onlara da yarasın diye. Doğalgaz bulunduğunda onu inkar etmek değil, o buluşu destekleyip biz bu yöndeki çalışmaları daha çok kazandıracağız demeleri gerekiyor. Akıl veriyor bak. Yoksa her şeyi inkar ederek vatandaşta bunlar gelirse beni daha iyi yönetir, sorunları çözer duygusu oluşmuyor. Abi bu kadar mı salak muamelesi yapılır ya? Akıl da veriyor. Diyor ki öyle demeyin, böyle deyin. O zaman gelir. Ama bak devamlı geliyor. Efendim soru sormuş gene bu neyse bu Ömer Çaha. İlk defa diyorum arada survey. Yani duymuşumdur belki de çok bildiğim değil. Hükümet değişse Türkiye'de ekonomik sorunlar çözülür mü sorusunu yanıtlayanların %59'u hayır diyor. Evet diyenlerin oranı 41. Bu çok ezici bir veri. Ekonomik sıkıntıların zirvede olduğu bir yılın sonunda hala seçmenlerin %59'u muhalefet gelirse ekonomi daha iyi olur demiyorsa altılı masanın şapkayı önüne koyup düşünmesi. Doğru mu? Bir yere kadar doğru. Ancak bakın şu anda bana da sorsan, bak bu kadar bir mücadele de ediyoruz değil mi? Bana da sorsan muhalefet gelince ekonomik çözer mi diye bir anda evet demem. Hatta hayır deme ihtimalim daha fazla. Niye? Çünkü bu iktidar 20 yılın sonunda ülkeyi o kadar berbat bir hale soktu. O kadar batağın içine attı ki biri geldiği zaman bunu hemen düzeltmesini beklemek de hakikaten biraz fazla iyimserlik olur. Onun için mutlaka bir dönem bir sıkıntı yaşanacak. Kim olursa. Ha efendim AKP seçimi kazandı. Güllük gülistanlık olmuyor. Daha beter olacak. Türkiye tam batağa girecek. Dünyada iyice itibarsızlaşacak. Bir kişi bile ciddiye almayacak. Zaten şu anda ciddiye alan yok. Şimdi böyle şişirme şeyler yapıyorlar. Batı basında çıkmışlar. Erdoğan çok önemli işler yapıyor. Onlarla övünmeye çalışıyorlar. İşte buralarda da bu hataları yapıyorlar. Yani gelecek olan iktidar çözemez. %59'un karşılığı Tayyip Erdoğan çözer değil. Bakıyor adam diyor ki yani abi ne gelirse gelsin öyle pat diye çözülmeyecek bu iş.
Ne zaman ki bu milletin %60 ve yukarısı muhalefet gelirse ekonomiyi daha iyi yönetir derse işte o zaman altılı masa umutlanabilir. Bu işler Rıfkı'nı transfer etmekle olmuyor diye de kendi bir kılçığını atmış. Şimdi bakın bunlarla müthiş bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ve bu inanın yani bir sizlerin zaten kanması diye bir ihtimali ben görmüyorum. Yani beni izleyen AKP'lilerin de kanmadıklarını görüyorum. Ha, oyunu gene verir ama kanmıyor. Ne yapsın? Diyor ki ben bu tarafa vereyim gene. Ama önemli olan halkın kandırılmasıdır. Ona kanmadığımız sürece hiçbir şey kimse söylemesin. Şimdi tekrar benim köşeye dönmek istiyorum. Çünkü orada bir diğer gazetelerde çok fazla yok. İsmail Saymaz biraz üzerinde durdu. Bir iki yerde gördüm. Bu Ülkü Ocakları eski başkanı. Yanlış hemen söylemeyeyim adını da, Sinan Ateş biliyorsunuz çok alçakça bir saldırıyla öldürüldü. Suikast. Evinden çıkıyor ya da bir arkadaşın, yani bir ofisten bir yerden Çankaya'da çıkıyorlar. O sırada <coughs> motosiklette iki kişi geliyor, tak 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 ateş ediyorlar ve kaçıyorlar. Başından vuruluyor. Maalesef daha sonra hayata veda etti. Şimdi buradaki önemli olan şu. Ülkü Ocakları eski başkanı ama 2022'de bırakıyor ve bıraktıktan sonra belli ki Ülkü Ocakları ve MHP ile de yani görüş ayrılığından dolayı bırakıyor. Hani görev süresi bitti, ben yoruldum falan diye. Anlatanlar iyi bir akademisyen olduğunu söylüyorlar. Dersleri öğrencilerinin sevdiği bir akademisyen. Evet, Ülkü Ocakları'nın başkanı. Tabii daha durmuş oturmuş bir başkan. Hani genç zamanlarının hani o ateşli bıçkın hali değil. Daha bir artık ülke gerçeklerini daha iyi öğrenmiş akademisyen kimliği taşıyor ama belli ki MHP ile biraz görüş ayrılıklarına düşüyor. Şimdi böyle bir cinayet işleniyor Türkiye'de. Bakın Süleyman Soylu namzat İçişleri Bakanı diyorlar. Değil mi? Her şeyde adam böyle ona küfür buna kafir her şeyi yapıyor. Çıt yok. Ya arkadaş, Ülkü Ocakları Başkanı'nın öldürülmesi çok önemli bir olaydır. Türkiye gibi hele bir ülkede. Hangi ülkede olursa olsun. Bir siyasi partinin etkin gençlik kanadı diyebileceğimiz, hayli de hani vurucu ve sağlam bir örgütün başkanı, eski başkanı olsun, bir yıl önceki başkanı. Öldürülüyorsa bu önemlidir. İçişleri Bakanı da bu konuda görüş açıklamak zorunda. Daha doğrusu gereğini yapmak zorunda. Ve en önemlisi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Milliyetçi Hareket neredeler kardeşim? Çıt yok ya. Ya bir kınama mesajı ya da bir başsağlığı mesajı ya. Eski Ülkü Ocakları Başkanımız bir hain saldırıda şehit olmuştur ya da deme öldürülmüştür.
Ailesine başsağlığı, yakınlarına işte sabırlar dileriz falan. O bile yok. O zaman insan kuşkulanıyor kardeşim. Bakın bu tür cinayetler Türkiye'de çok işlendi ve bu tür cinayetlerin çoğunun biz failini bulamadık. Failini bulsak bile bu failler gerçek fail mi? Tetiği çekenle çektiren arasında çok büyük fark var tabii. Tetiği çeken çoğu zaman kimin için çektiğini bile bilmiyor. İşte burada iki tane serseri yakalamışlar. Biri galiba 22 yaşında mı, 23 yaşında mı ne? 30 tane sabıkası var. Yaralamadan, darptan, gasptan bir sürü. Böyle birini bulup birini öldürtebiliyorsunuz yani. Ama bakın bu ülkenin iktidar partisi hani her boka maydanozlar ya pek çok konuda değil mi? Ya çıt yok kardeşim. O zaman ben diyorum ki bir dakika arkadaş. Ya buradan ne iyi mi oldu demek istiyorsunuz? Özellikle MHP Genel Başkanı'na buradan soruyorum. Yani bu adamın vurulması iyi mi oldu demek istiyorsunuz? Çünkü sessiz kalmak bazen onaylamaktır. Ama daha beteri var. Hangi karanlık güçler böyle bir cinayeti işliyorlar ve bu sessizlik neden? Bakın çözülmedi. Hala yok. İki gündür iyi kötü gene yazılar çiziler çıktı. Yani ilk söyleyen ben değilim. Mesela Ahmet Davutoğlu siyasi parti genel başkanı daha sert şey yaptı. Ya ne oluyor hiç kimse niye buna konuşmuyor falan dedi ama gene de çıt yok. Bence çok ciddi izlenmesi gereken bir olay. Yani biz bunu para için yaptık diyen bir sokak serserisine herhalde güvenilmeyecek. Ha, efendim İçişleri Bakanı'nın adamları gerçek katili ve nedenini bulurlar ama açıklayamazlar. Onu da bilemiyorum tabii. O da bir muamma. Bir de şöyle şeyi yazdığım için hatırlatayım. Sedat Peker şimdi yeni bir şey buldu. Gayet güzel. Yani çok güzel hareketler bunlar var ya. Ona benzer zekice bir şey. Bir konuda tweet atıyor. 10 saniye sonra siliyor. Fakat belli ki tweet'i atmadan önce kendi etrafında bir iki kişi var. Onlar haberli. Onlar anında tweet'i alıp tak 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 RT'liyorlar. Kayda geçiriyor. Sonra tweet siliniyor. Ekran görüntüsünü alıp dağıtıyorlar. Neyi aşıyor? Birleşik Arap Emirlikleri'ne baskıyla yaptırılan dijital yasa. Hani bizimkiler yalvar yakar oluyorlar işte istediğin para, faiz maiz ne istiyorsan verelim ama şu adamı sustur. Tabii onlar tam susturamadılar ama ne yaptılar? İşte dijital yasak uyguluyorlar. Videosunu paylaşamıyor. İşte tweet de attırmıyorlar şimdi. O da böyle bir şey bu. Tabii bu 15-20 saniyede silindiği için gayet rahatlıkla diyebilir ki ya bilmiyorum benim çocuklar var hesabını herhalde şifreyi biliyor. Girip atmışlar ben hemen sildim diyor. Yani iyi bir numara. Bir de bugün bir de Hürriyet Gazetesi'nin manşetini gösterir misiniz arkadaşlar? Hürriyet'in manşetinde şey var. Bu hayvan Yeni başladı ya, hayvanlara, ev hayvanları, beslediğimiz hayvanlara çip takmak zorundayız. Fakat burada iki şey var. Bir ihmal var. Yani her olayda olduğu gibi vergide yatırırken, efendim nüfus kağıdımızı da alırken o da bitiyor. Ya bu sene artık eski nüfus kağıtlarıyla işlem yapılmıyor bankalarda filan. Ama hani herkes bırakır bırakır. Bu köpek evcil hayvanlara çip olayı da biraz ihmalden ama çip yok. Bir kere bu var. Fakat bakın şimdi ne oluyor? Hürriyet manşet yapmış. Diyor ki vicdansızdan yeni bahane, hayvanları sokağa terk edenlerin son bahanesi mikroçip oldu. Çip uygulamasının getirdiği sorumluluktan kaçmak isteyen vicdansızlar patili dostlarını terk ediyor. Ya Boğaz Köprüsü'nün ortasında köpek ya da kedi ölüsü görüyorum. Kardeşim hiçbir kedi ve köpek Boğaz Köprüsü'ne çıkamaz. Niye çıkamaz biliyor musunuz? O yoğun trafikte o yolu bulamaz. Bulsa bile o kalabalıktan korkar ve başka tarafa kaçar. Ya giderken çaktırmadan kapıyı açıp kediyi yere bırakıyorlar. O hayvan ne yapacağını şaşırıyor. Boğaz Köprüsü'ne kaçacak yer yok. Ya belki bir kısmı aşağıya düşüyor ya da işte arabalar eziyorlar, öldürüyorlar. Kaç tane gördüm. Besle almayın kardeşim ya. Almayın ya. Köprüye bırakılır mı ya? Git ormana bırak bari ya. Böyle bir ahlaksızlık, vicdansızlık olur mu ya? Şimdi işte bu çip numarasıyla da gene terk edilenler var. Bunlar terk ederken öbür taraftan da işte Tayyip Erdoğan'ın sokak hayvanlarını biz işte rehabilite edeceğiz falan sözlerini göya görev bilip bu sefer hayvanları topluca itlaf edenler var. Göya bir şeye koyuyorlar hayvan barınağı, orada çok kötü muamele. Ama bir benim köşede var, tekrar oraya dönebiliriz. Ruhat Mengi çok sevgili dostum, arkadaşım. Yıllarca beraber çalıştık, son derece biliyorsunuz. Hem yazar olarak hem televizyoncu olarak çok başarılı işlere imzalar attı. Şimdi oturduğu sitede, o ama eskinin hayvan severidir. Yani hepimizden daha fazlaydı. Oturduğu sitede 5-10 kedisi var. Yani kediler gene doğada tabii şey değil, böyle evin içinde hepsi durmuyor. Onları işte besliyor, şey yapıyor filan. Fakat işte bu Beykoz Belediyesi hani sokak hayvanlarıyla mücadele, biz onları toplayıp rehabilite edeceğiz. İşte onları barınaklara bağırıyoruz numarasıyla. Bir sabah bir kalktım diyor, hiçbir kedi kalmamış. Şimdi bakın, kedi doğası gereği öyle tek tek yakalayamazsınız. Mesela köpeği yakalayabiliyorsunuz. Daha rahattır köpeği yakalamak. Azgın değilse, kudurmamışsa yani. Ama kediyi öyle tek tek 15-20 kediyi toplamak zordur. O zaman diyor ki yani acaba zehirlediler mi? Ya da işte uyuşturucu bir şey verdiler de öyle mi götürdüler? Çünkü sabah bir kalktık ortada bir tane kedi yoktu diye. Şimdi Türkiye'de artık bunun da bir düzene girmesi gerekiyor. Tamam, batılı ülkelerde sokak hayvanı yok ama hiçbir yerde de insanlar barınaklarda hayvanlara eziyet çektiriliyor, işkence ediliyor, kafalarına efendim kürekle vurularak öldürülüyor haberleri çıkmıyor. Maalesef bunlar Türkiye'de var. Onun için O konuda da herkesin duyarlı olmasını özellikle söylemek istiyorum. Sokak hayvanlarından korkmak, köpeklerin zaman zaman bazı yerlerde saldırıya uğramaları gerçeğini elbette biliyoruz. Ama bu onların hemen öldürülmesi, hatta onlara şefkat gösterenlerin de hakarete uğraması, hatta dövülmeye kalkılması falan olmamalı diyorum. Bugünlük bu kadar. Yeni yılın ilk haftasının ilk sabah yayını oldu bu. Umuyorum ve diliyorum bu yıl hepimizin arzuladığı biçimde geçecek ve belki de gelecek sene bu zamanlar güzel bir yıl geçirdik. İyi ki 2023'ü yaşadık. İyi ki 100. yılımızı gururla kutladık diyelim diyorum. Hoşça kalın. Yarın sabah görüşmek üzere.